Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'da nasıl U C kasılır onu göstereceğim. Ve arkadaşlar yeni intro nasıl, yeni intro yaptım yine göndermeyeceğim. Çünkü zaten bazı introları hiç kullanmıyorum. Çok gereksiz oluyor. Neyse, ben P U B G Lite çok oynamıyorum. Şöyle küçük giysilerim var. Ayakkabı falan filan. Tişörtü daha çok seviyorum. Beyaz tişört güzel oluyor. Suratıma bunu giyiyorum. Ama bende iki tane gözlük var. Parçalayayım bunu. Ha, parçalayamıyorum. Neyse. P U B G Mobile'e benzetiyorum. Şöyle. Şey yok. Evet arkadaşlar, ilk olarak şunu ya, ekranda gözüküyordur herhalde. Oraya basın. Orada bakın hemen şurada da video izle diyor. Video izleye basıyoruz ve bekliyoruz. Buraya sansür koyuyorum. Çünkü reklam yapmış olmayalım. Video yan gözüküyor. Evet. Bazen böyle otuz saniyelik videolar veriyor. Bazen on beş, bazen beş, bazen kıs-, çok kısa videolar veriyor. Ve evet, izledik. Şimdi gördüğünüz gibi şu üstte bir şey verdi. Ona basıyorum. otuz tane şey verdi. Böyle günde beş kere izleyebilirsiniz. Ve envantere, envanteri biliyorsunuz zaten, onu da göstermeme gerek yok. Envanterde şurasında her maç oynadıktan sonra beleş bir sandık veriyor. Oradan da kutu açarak kullanabilirsiniz yani. Şu kutuyu açamıyorum, daha gelmemiş. Neyse. Video yani bu kadar kısaydı. Şunu alsana. Yine videoyu kapat ya, git. Bir tane daha izleyelim. Bakalım bu sefer ne verecek. U C vere, B C verebilir arkadaşlar. Çünkü benim beş B C'm var. Onu da buradan kazandım. Yine reklam.
Ya bir de arkadaşlar bazı Google sitelerinde bedava U C falan diyorlar. Ya, yalan o ya. İnanmayın arkadaşlar. Kim bedava U C versin ki size? Şey lazım. O dört dakikada bekletiyor ikinciyi açtıktan sonra. Oo, bakın. Güzel iki yüz bir verdi. İnşallah iki üç günlüktür. Kaç günlük? Bir günlük mü? Oo, vampir maskara M dört gibi lan. Çok iyiymiş ha. İyiymiş. Emir gelince hava. <laughs> Neyse. E, video çok kısa oldu ya. Ama neyse ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.